3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Anadol Yayıncılık 7. Ünite Elektrikli Araçlar Sayfa 220, 221, 222 Elektrikli Kaynakları Neler Öğrendik Etkinlik Soruları ve Cevapları. 3. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Elektrikli Kaynakları Neler Öğrendik Cevapları. 3. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 220 Cevabı. Aşağıda verilen üçlü sözcük gruplarından örnekteki gibi anlamlı cümleler oluşturunuz. Örnek, el feneri, uzaktan kumanda, pil el feneri ve uzaktan kumanda, pille çalışır. 1. Çamaşır makinesi, buzdolabı, şehir elektriği. Cevap, buzdolabı ve çamaşır makinesi şehir elektriği ile çalışır. 2. Cep telefonu, dizüstü bilgisayar, batarya. Cevap, dizüstü ve cep telefonu batarya sayesinde çalışır. 3. Otomobil, elektrik kaynağı, akü. Cevap, otomobilin elektrik kaynağı aküdür. 4. Şehir elektriği, maliyet, fatura. Cevap, şehir elektriğinin maliyeti faturaya yansır. 5. Pil atığı, zararlı maddeler, çevre. Cevap, pil atığı zararlı maddelerdendir ve çevreye zarar verir. 6. Pil, akü, batarya. Cevap, pil, akü, batarya bittiğinde veya tükendiğinde bunları doğaya atmamalıyız. 3. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 221 Cevabı. Aşağıdaki numaralandırılmış ifadeler doğru ise ifadelerin başındaki parantezin içine D, yanlış ise Y yazınız. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadelerin doğrularını altta verilen noktalı yerlere yazınız. 1. Doğru, içinde pil olmayan el feneri çalışmaz. 2. Doğru, çamaşır makinesi ve elektrik süpürgesi, şehir elektriği ile çalışır. 3. Yanlış, bulaşık makinesi, akü ile çalışır. 4. Doğru, elektriği kullanırken tutumlu olmalıyız. 5. Doğru, pil atıklarının rastgele doğaya bırakılması hava, su ve toprak kirliliğine sebep olabilir. 6. Doğru, pil atıkları bazı hastalıklara sebep olabilir. 7. Yanlış, buzdolabı ve tost makinesi, pille çalışır. 8. Yanlış, pil, akü ve bataryadan başka elektrik kaynağı yoktur. 9. Yanlış, otomobillerdeki farlar, radyo ve klima, şehir elektriği kullanarak çalışır. 3. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 222 Cevabı. Aşağıda verilen kutucuklar içindeki araç gereçler hangi elektrik kaynağıyla çalışıyorsa o yönde ilerlenecektir. Elektrikli araç gereçlerin hangi elektrik kaynağı ile çalıştığını bilen bir öğrenci kaçıncı çıkışa ulaşır? Cevap, 3. çıkış. 3. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Elektrikli Kaynakları Neler Öğrendik Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.